Mağazaya yeni gelen Icardi paketi. Çıkartmayanı dövüyorlar dediler şoti. Bu da etkinliğin son günü. Etkinliğin son gününde Icardi'nin paketini şu an bana tazik var. Ee, canlı yayında hemen hemen herkes aç diyor. Ve hala aç diyor. Bir kişi Reşat, bir kişi şey dedi ha. Ee, o da T Model. Zaten şu an yorumları görüyorsunuz. Son bir saat kaldı etkinliğin bitmesine. Bir açalım bakalım. Oğlum zaten iki yüz bunu harcayacağım, babayı alacağım. Sonra bin iki yüz elli bunu harcayacağım, yine babayı alacağım. Yani hiçbir şeyim de kalmayacak yani. Şöyle bir iki yüzü artık yapacak bir şey yok. yüz bin jetona. Ee, Icardi on dört milyon para ediyor. Ya, oynatacağımdan da değil, anlatabiliyor muyum? Oynatacağımdan da değil. Yine ben burada büyük bir gaza gelerek Icardi'yi açıyorum. Hadi vatana millete geçirmek, yani geçirilmek artık şey olsun, ne derler ona. Anladınız zaten şu oyunu oyunda hiçbir zaman bir şey bana çıkmadı. Evet. Yine çıkmadı. Ama bende de bir ibnelik var. Çıkmayacağını biliyorsun. Ne açıyorsun? Yapacak bir şey yok. iki yüzden babayı aldık. Bana aç diyen <laughs> aç diyeni bir bulsam. Şimdi abi çok zorladım. Şu an bir ibnelik daha yapıyorum. beş yüz beş yüzü de açıyorum. Sonra bir yedi yüz elli ile ee, ben dedim oğlum ben de biliyorum. Ben de dedim size. Ben demedim mi? Çık ulan utandır bizi be. Hadi çık utandır bizi. Geliver yanıma. Güldür yüzümü. Anasını da bir an için dedim oluyor dedim be. Bir an için çıkacak dedim be. Bir an için bir heveslendim. Ama Allah'ın hakkı üçtür dedikleri için bunu da cevherle açıyorum. Icardi, terbiyesizliğin lüzumu yok. Geleceksen gel. Kapımız açık. Biz kardeş. Gelene dur demeyiz. Gelen gelir. Nasıl bir şey oldu ya? Gidene de gitme demem. Giden gider. Hadi be. Ha siktir lan. Oğlum yediniz bitir, yine bitirdiniz lan beni. Oğlum bir iki ay içinde ne biriktirdim, ne bitirdim, ne her şeyi şu an yine böbrek yataklarımda hissettim abi. Şu iki ayı Ali diyor açma. Ali zaten girmiş gireceği kadar artık. Yediniz bitirdiniz beni Ali. Evet şu an e, yayına nelerle, ne ümitlerle girdim, neler kaldı. Bravo. Kim açtırdı bana? Gardiyan sen yaktın beni lan. Yaktı beni be. Yaktın beni be. Yaktı. Oğlum hiçbir şey çıkmadı be. Neyse en azından şu bakalım. Nasıl olsa transferi eritiyoruz.
En azından buradan ufak bir tane adam alayım ya. Icardi, Icardi'nin yediğim darbeyi buradan çıkartayım. Bakın buradan bir şeyler çıkıyor mu? iki yüz elli. Şurada oyuncularım var Santa transferinden. Buradan hangi transferler? Abi Fabian var burada. Rapin var. Kim alabilir lan bana burada? Belki buradan çıkacak. iki yüz şey aç belki çıkar. Oğlum Cermur beni paramparça yaptın lan sen. Daha ne açacağım? Daha ne çıkacak ya? Vallahi onu aç bunu aç. Ligi kuracağız. Ligi kuracağız. Şu an beş tane bu transferden açacağım. Bari Icardi'den darbe yedim. Belki buradan geli buradan yıkılmam diye düşünüyorum. Buradan bir şey alacağım gibi geliyor bana ama evet buradan da bize abi Cafu aç. Bak şimdi, şimdi Cafu'ya tutturdular. Bak şimdi Cafu'yu tutturdular. Şimdi Cafu da bana bir tane açacağım. iki yüz de orada bedavadan boşa gidecek. Bana bu beleşten bile bir şey gelmiyor. Ki Cafu'yu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Abi e, beş yüz aktarma puanı geldi reklamlarda. Yuh. Ben o reklamları açmıyorum. Bana çünkü onların arasında en azı geliyor. Abi Cafu çıkmaz. Santra rekabet önemli aşama görevini tamamlamışım Şoti. Etkinliğin son gününde. Abi hiçbir şey çıkmadı işte. Hiçbir şey çıkmadı. S R tekliflerine girelim. Zaten oradan bir iki bir şey almaya çalışayım. Burada da bir tane var. Bu yani bir şey de çıkmıyor bak. Oha. yüz ikilik orada bir herif vardı lan. Kim o çılgın? O mu verecek? Evet verdi. Kalın Kovski. Evet arkadaşlar. Bana Cafu aç diyenlere şu Kalın Kovski. Anladınız mı? Bak Kalın Kovski gelsin size birader. Kalın Kovski geçirdi. Aha sana girsin. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne kadar anlamlı isimler çıkıyor ya. Çok ilginç ya. Çok ilginç ya. Çok ilginç anlamlı, ne kadar anlamlı isimler çıktı burada. Şimdi ben buradan arkadaşlar etkinlik bitiyor. Tamam mı? Etkinlik biterken e, ben buradan artık şu puanla alabileceğimiz, garanti alacağımız adamlara bir gideyim. Şimdi ben Bundesliga'da gördüğünüz gibi şurada şu herife Taha basayım parayı abi. Tamam mı? yetmiş beş bini buradan bir alayım. Abi kafa aç diyorlar ya. Oğlum ciddi misiniz yani? iki yüz yani şurada dört yüz tane şeyim var. Onu da mı alacaksınız? Allah Allah. Kafa aç hissettim. Oğlum açayım da. Abi tavın değerine bak ne kadar düşmüş ya. Açayım abi açayım da yani şimdi. Herifler bana zorla kafa açtırıyor ya. Oha. Cafu da manyakmış ha. Bir, oğlum ben baştan ya bana Icardi'yi açtıran zihniyeti seveyim lan. Bana Icardi'yi neden açtırdınız? Bal gibi Cafu vardı lan burada.
Açayım abi, zaten giren girmiş. Bu da girsin, ne olacak ki? Yani alın size Cafu, beni de rahat bırakın. Alın. Cafu'yu da bize soktular. Cafu da girdi. Açtık Cafu'yu. Nasıl? Evet, Cafu'yu da aldık. Çok teşekkür ederim Cafu sana. Çok güzel geçirdin bana. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Allah'ım yarabbim, Şamaroğlu'na döndüm ya. Vallahi billahi Şamaroğlu'na döndüm. Şimdi ben buradan birinden bir şey alacaktım. Hangisinden alacaktım ya? Cafu'ya çıkacak dedi. Evet çıktı şu an. Cafu'yu aldık, çıktı, gördünüz mü? Bari şu Blank'ı alayım ben buradan. Ee, sekiz bin beceri geliştiricisi istiyormuş. Şu Blank'ı bir açayım, bir takasımı yapayım. Şu adamları bir alayım ben ya arkadaşlar. Bir iki dakika salın beni. Tamam mı? Allah çok yaptım. Oğlum şoti yağı bol buldun. Ee, şeyine bile veriyorsun ha. Her tarafa atıyorsun. Şimdi ki bunları açmak için daha da açacağız. Biliyorsun değil mi? Ee, on iki on iki yirmi dört bin alacağım. Şu an yine bilmem ne rekabet ödülleri tamamlanmış. Şunlardan bir şey alayım bakayım. Abi aşık diye girdi. Evet şu an Cafu'nun transferinden sonra e, görevler nerede lan? Görevler oldu diyor. Görev görev yok burada. Nereye verdin lan görevleri? Hangi görevler oldu lan? Allah Allah. Bir görev görev oldu dedi ama onu da onu da şey yapmıyor ha. Vermedi bize. Şimdi on iki bin istiyor. Şuradan bir dokuz alalım. Hop. Blank. Abi buradan iki milyon, üç milyon, iki milyon, üç milyon, bir milyon. Öyle gidiyoruz. Blank'ı da aldık işte. iki milyon, üç milyon. Şunları da bir alalım. Ee, bu tipleri de bir alayım. Kaç açacağım şimdi burada? on iki, on iki, yirmi dört, ee, yirmi dört, üç bizde var. yirmi bir. yirmi bir iki yüz. Arkadaşlar. yirmi bir iki yüzlük bir takas yapalım. Tamam mı? yirmi bir iki yüz. Şimdi bir tanesini yaptık. Tamam mı? Şunların ikisini de alayım. Bundan sonra herhalde yüz şeylik bir adam alacağım. Bozkurt hoş geldin. Hemen şunu da yapayım. Ee, doksan dokuz. Ulan Paul Scholes. Yedin bitirdin lan sen beni burada. Farkındasın değil mi? Beni burada mahvetti bitti ya. Şoti Neon gecede doksan dokuz challenge var. Gitmeden al beleş. Bakayım. Oğlum ben oynamadım ki, onu da oynamadım ya. Yanlış yere de girdim. Satın al diyor. Aa bunu bitirmişim ben. Aa. Keşke bunlardan birini alsaydım lan. Vallahi bunlardan birini alsaydım be. Neyse bilete gitmedik artık. Yapacak bir şey yok. Buradan da bir dört yüzlük şey alayım. Tam anlamıyla burayı da bitireyim.
Bakacağım. Bakacağım. Şimdi bakacağım. Oraya da challenge'ya da bakacağım. Etkinlik bitmeye yakın. Şu iki tane adamı bir alayım. on iki bin. Abi bin yanlış yapmışım herhalde be. Değil mi? Tamam. Şu adamlardan da bir üçer beş yüz. Abi bu kadar sotaca. Abi bu kadar düşer mi ya? Bu kadar düşer mi ya bunların fiyatları? İnanılmaz düşmüşler abi ya. Son yirmi binim kaldı. yirmi bine de ne alabilirim lan ben? Asker günlüğüm hoş geldin. Allah Allah. yirmi bine ne alabiliriz lan biz? Vallahi bilmem. Şimdi yüzü de buradan aldık. altı yüz elli idi. Kaç puanım oldu lan benim? yedi yüz elli, sekiz yüz yirmi beş. Galiba bir tane daha adam olmam lazım ha. Bir tane daha adam almam lazım. Onu da bakalım hangi ligden seçelim. La Liga'ya bakalım. La Liga'da nereye gitmişiz? La Liga'da sıçmışız zaten. Ee, Serie A'ya bakalım. Serie A'da da mı sıçmışız? Serie A'da hiçbir şey yapmamışız. Hiç oynamadım ki bunları be. Neyse bunları alacağım o zaman. altı, e, altı, altı buçuk da buraya harcayacağım. Şunları da bir alayım. O zaman altı buçuk altmış beş. Şunu da bir alayım arkadaşlar. Zirve puanı toplamaya çalışıyorum ki o takastan bir tane adam alayım diye. Şunları bir alayım hemen. elli elli tamam. Bu herhalde bir tane yüz üçlük mü adam alacağım lan ben? Öyle bir şey alacağım galiba. yüz üçlük adam alacağım. Şimdi chatten size ricam. Şimdi en düşük genli, en yüksek para eden adamı bana bulabilir misiniz? En düşük genli, en çok para eden adamı alalım. Bunlar zaten para etmiyor. Evet şu an bitti. Zaten alacak da bir bokum da kalmadı artık. Ee, gördüğün gibi para bitti. Para bitti. Şuraya bakayım, bunlardan toplayabileceğim bir şey var mı? Yok. Ee, diğer etkinliklere bakalım. Ee, Serie A'dan toplayabileceğim bir şey var mı diye bakayım. Bilete gideyim. on bire kadar gelmişim. Ve hiçbirini toplamamışım. Topla kardeşim şunları sen. Topla kardeşim. Ne gelmiş bana? bin iki yüz elli takas. bin iki yüz de Serie A gelmiş. Bakalım takas daha ne kadar gelecek? Neon gecede dokuz tane stoper var diyor. La Liga'ya bakalım hemen. La Liga'da ne durumdayım? Zaten Lig biri falan bitirmişimdir büyük ihtimalle. Bilete gideyim, on beşte on beş yapmışım burada. Oha, bunların hiçbirini almamışsın Şoti. Var ya sen ne kadar delisin ya. Hiçbirini almamışım lan bunların ben. Bak görüyor musun? Bitirmişim, hiçbirini almamışım. Tamam, bunu da hallettim. Ee, La Liga. Şimdi zirve puanını takasını yapacağız birazdan. Onun için uğraşıyorum zaten. Zirve puanı için uğraşıyorum. Son bir saat kaldı. Tamam. Hepsini topladım abi. Hepsini topladım. Şimdi zirve puanı. Şu takasa bir gireyim, birkaç tane var. Ah, yanlış yere tıkladım, pardon. Çok özür dilerim. Yanlış yere tıkladım. Şimdi şuraya şuraya bir gidelim bakalım. Bir tıklayalım şuraya. on beş binim var. on beş binimle kalkıp bir bok yapamam herhalde ben ya. Ama on beş bine şunlardan bir tane adam alabilir miyim? Bak bunu almış mıyım? on sekiz bin alamayız. Bunu da alamayız. La Liga'yı da alamayız. Sera'yı alabilir miyiz? Sera'yı da daha bir buçuk hiç bok yapmamışım Sera'da. Dikte ne yapabiliriz? on beşe. Dikte de on beşe de. Abi hiçbirinden bir şey alamıyorum ben ya. Abi takas yaparak ee, alabilirsin. Takas yaparak. Takas yaparak bin iki yüz tane abi çok paraya gider ama. Yani akı bokunu karşılamaz onun takas muhabbetinin. Takas muhabbetine girersek akı bokunu karşılamaz abi. Hiç karşılamaz yani. Takas bayağı sıkıntılı bu işte, sen biliyorsun. Ne, neyse bunlardan alamayacağız gibi gözüküyor. Bunlardan alamayacağız gibi gözüküyor şimdi. Aha zirve transfere bir gireyim. Eskiden ne oynardık be. Abi sekiz yüz elli puanım var. Kasa kasa bu kadar kasabildim. Ne yapayım? Şimdi alabileceğim adamlardan bir tanesi bu. Renato Sanches. Angelino sol bek. Sanchez var. Sol açık. Santrafor Gabriel Jesus var. Bende var. Ee, Lucas var. Meo o da olmaz. Kanunde ve Di Maria. Di Maria. Kanunde mi Di Maria mı? Hangisi daha pahalı? Hmm, abi şuraya bak. bin elliye geçiyor hemen ha. Kalus para eden tek o. Kalus mu? Kalus kim lan? Abi Di Maria'da Horarat var benim orada şimdi. Takas yap da düş. elli takas puanı alacaksın. İlk zirve takasını al, yüz dört al. Bir dakika abi. İlk zirve takasını yapalım dediler. Oradan ee, şey alalım dediler. Bir dakika. on milyon harca yüz üç al. Abi zaten o, o kadar para bunlar be ya. Neredeydi lan bu zirve takası?
Şu an pazardan bakıyoruz abi. Mesela takas yapıp para harcamaktansa Di Maria'yı alalım, satalım. Hemen gidelim üstüne, zaten çok para koymuyoruz. yedi sekiz milyon koyup e, Sterling'i alalım. Sterling'de zaten sol beke koyarız. Sol, sol açığa koyarız. Renato'ya bakıyorum ama Renato'nun sanki daha fazla satın isteyeni var. Yani dört tane satış yapanı var Renata.
Yok ben orta saha yok. Yok yok, orta saha zaten yüz ikilik adam var.
Aynen. Renato bu da dört, o da dört ama bunu en azından yirmi iki milyondan koyarım.
İlkay Milkay.
yirmi milyona hemen alıcısı var. O zaman zaman vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Hemen gidelim. Biz Di Maria'mızı alalım. Satılığa koyalım. Abi Haaland'ı alırdım da Vieira'm var şu an benim ya. Yani Haaland'ı alırdım da Vieira'm. Oğlum ben nereye girdim yine?
Kötü yüz yirmi sekiz oldu.
Kaç?
yüz yirmi sekiz.
Ulan o paraları yedim, bir tanesini vermedin bana be.
Benim de
Çok tehlikelisin ha.
Kalmadı coins ya. elli milyon coins kaldı.
Vallahi çok tehlikelisin ha. Neyse biz abi Di Maria bak sana kalp yapıyor Bozkurt. Di Maria vatana millete hayırlı olsun abi.
dört kırkta falan çıkıyoruz.
Tabi bunlar e, kolay kolay da şey olmaz ha. Yani hemen böyle çat diye satılacak bir oyuncu değil ama abi oyun şaşırdı. Oyun bana Di Maria'yı alırken takıldı. Sen kardeşim dedi, bu Di Maria'yı alamazsın dedi.
Ama bugün etkinlik, etkinlik gelmedi ha.
Bak utandırdı beni şimdi ileride. Zoraki verdi lan bana bunu. Vay şerefsiz oyun be.
Bugün etkinlik şeyi gelmedi ha.
Bugün çıkmamış arkadaşlar.
Yenilenmedi.
Yenilenir yenilenir. Sen merak etme. Hepsi olur. Hepsi olur kardeş. Hepsi olur.
Görüşürüz.
Hepsi olur. Ve Di Maria
Bence yanlış yaptılar. Bu adamla hızlı daha yüksek genli getirmeleri lazım. Bunlar daha iyiydi. Casemiro'dan falan daha yüksek genli gelmeleri lazım.
vallahi abi değişiyor işte. Bunlar kafalarına göre yapıyor bir şeyler. Evet, Di Maria'yı yirmi iki milyondan satılığa koyduk.
Haaland'dan en yüksek genli gelmesi lazımdı.
Vatana, millete hayırlı olsun. Satılırsa direkt gideceğiz, Sanchez'i alacağız.
En koyma.
İşte bu. Di Maria satıldı. yirmi bir milyonu koyalım cebimize. Tahı sattık. üç tane daha adam satıyor ama bunlar çok değerli adamlar değil. Şimdi biz bunu satıp kime alıyorduk abi? yüz üç. Ee, yüz üç. Kadromuzu bir tık güçlendireceğiz. Pozisyon olarak sol kanatı alıyorum. Evet, takım yirmi dokuz lira sterling. Ee, yirmi yedi dokuz yüz veren var. otuz milyona, hadi yirmi sekiz milyona satın almak isteyeyim ya. otuz da vermeyeyim. Kaç vereyim? Ee, yirmi sekiz beş yüz. Şoti yirmi sekiz beş yüze Sterling'i yirmi bire onu sattık. Üstüne yedi buçuk milyon koyup bunu almak istiyorum. yirmi sekiz beş yüzü verdik. Bakalım Sterling bize gelecek mi? Acaba kim?
Evet. <laughs> Blank. Blank'ı satmışız abi. Kardeş. Sterling. Gelecek mi lan? Evet. üç kişi kaldı. yirmi sekiz beş yüz verilen teklif. Şoti'nin teklifi duruyor burada. Acaba gelecek mi? Amma bir geldi. Adam geldi be. Az siktir lan. Böyle şey mi olur? Troll yaptılar bizi. Neyse. Bir sonraki video gen yükseltme olsun bari. Abi ne oldu böyle ya?